Bugün biraz dijital atıktan bahsedelim. Şimdi normal atık var. İşte biz kömür yakıyoruz, doğayı kirletiyoruz. Doğalgaz yakıyoruz, doğayı kirletiyoruz. Ya da işte bir fosil yakıtları kullanıyoruz, petrolü kullanıyoruz, doğayı kirletiyoruz. Bunlara biz atık diyoruz zaten. Çevreyi, doğayı insanoğlu var olduğu günden beri kirletiyor. Yok etmeye çalışıyor. Hani bir laf var ya, doğayla savaştayız, kazanırsak kaybedeceğiz diye. O durumda gidiyoruz şu anda. Şimdi buna bir de dijital atık eklendi. Ne demek dijital atık? Biz şimdi diyelim ki sosyal medyadan bir şey paylaşıyoruz. Instagram'dan, Facebook'tan veya WhatsApp durumdan bir şey paylaştığımızda aslında her paylaşımımızda doğayı kirletiyoruz. Bir atık oluşturuyoruz. Ya kardeşim ben Instagram'a giriyorum, bir şey paylaşıyorum. Ben Google'dan bir arama yapıyorum. Bunun nesi havayı kirletiyor? Bunun nesi atık oluyor? Demeyin, oluyor. Çünkü bunun bir enerjiyle yapıldığını bilmemiz lazım. Yani bizim kullandığımız bu aletler enerji kullanıyor, elektrik kullanıyor. Bu elektrik nasıl üretiliyor? İkincisi, serverlarda saklanan bilgiler var. Bu serverları soğutmak için kullanılan sular var. O yüzden hem elektrik üretilmesi hem su tüketilmesi çok büyük bir dijital atığa neden oluyor. Dolayısıyla sosyal medyada bir şey paylaşırken düşünerek paylaşın. Yani her attığınız postta, her attığınız fotoğrafta, her paylaştığınız durumda doğayı kirlettiğinizi, dijital atık bıraktığınızı düşünerek tamamen kullanmayın demiyorum. Tabii ki bu biraz zor ama olabildiğince az. Yani günde on tane atıyorsanız beş tane atın, beş tane atıyorsanız üç tane atın gibi. Biraz daha düşünelim, çevreyi düşünerek bunu yapalım. Dijital atık bıraktığımızı unutmayalım. Nasıl oluyor? Bununla ilgili bir örnek vereyim mesela. Biz şimdi Google'dan aramalar yapıyoruz değil mi? Google'a yazıyoruz, arıyoruz. O da karşımıza bilgiyi çıkarıyor. iki bin on sekiz verilerine göre, aynen okuyorum. Google veri merkezinde saniyede, iki bin on sekizde bu ha, şimdi değil yani, günümüzden altı yıl önce, saniyede elli litre su tüketiliyor. Bu şu anda artmıştır büyük ihtimalle. Bakın saniyede elli litre su çok büyük bir miktar bu. Bir damacanın on dokuz litre olduğunu düşünün. Bir saniyede elli litre. Her saniyede elli litre su tüketiyor. Çok büyük bir rakam bu. Yıllık bir milyar litre suya tekabül ediyor. Dolayısıyla Google'da her arama yaptığınızda aslında su tüketiyorsunuz, enerji tüketiyorsunuz, doğayı kirletiyorsunuz, atık bırakıyorsunuz. Google'da arama yapmayın demiyorum tabii ki. Ama olabildiğince az yapalım. Aynı şey şimdi yapay zeka için de çıktı. Yapay zeka Google'dan daha fazla enerji harcıyor ya da daha fazla atığa sebep oluyor. O yüzden yapay zekaya sorduğumuz her yirmi soruda yarım litre su gidiyor. Bakın dünyada milyarlarca insan var. Herkes sürekli soru soruyor. Bir sürü soru soruyor ve düşünün her yirmi soruda yarım litre su demek. Bu yine tonlarca litre su demek. Dolayısıyla hem Google gibi hem de yapay zeka gibi hem de sosyal medyadan paylaştığımız fotoğraflar, resimleri falan düşünün. Bunlar dünyada çok hızlı bir şekilde su tüketimine sebep oluyorlar. Ayrıca neye sebep oluyorlar? Elektrik tüketimi. Şimdi burada yine bir veri var. iki bin yirmi altıda yaklaşık olarak o dönemlerde kullanılan, bu amaçlarla kullanılan elektrik Japonya'nın kullandığı elektrikten fazla olacak diye tahmin ediliyor. Japonya gelişmiş bir ülke, teknolojisi olan bir ülke, üretimi olan bir ülke, çok fazla elektrik tüketen bir ülke.
Nüfusu da çok kalabalık. Dolayısıyla Japonya'nın tükettiği elektrikten çok daha fazlasını biz bu yollarla tüketeceğiz. Bu çok büyük bir rakam. Çok büyük bir miktar demek. O yüzden sosyal medyada bir şey paylaşırken lütfen biraz daha dikkat edelim. Önümüze gelen her şeyi paylaşmayalım, seçici olalım ya da paylaşımlarımızı azaltmaya çalışalım. Buradaki amaç dünyayı korumak. Yani kendimizi korumak, yani geleceğimizi korumak. Dijital atık bıraktığımızı unutmayalım. Sürdürülebilirlik çok önemli.